Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün video günü. İki gündür video atmıyordum çünkü bayağı bir buraya yağmur yağdı. Sabah da okuldaydım. Bugün güneşliydi zaten. Buralar bir iki gündür falan havalar biraz sıcak. Etraf kurudu biraz. Bayağı bir kurumuş. Bugün yem yapacağız. Video kısa olabilir belki. Tavuklarımızı şöyle başlayacağız. Bir dakika geldim. Açacağız şöyle bir tavuklarımızı çıksınlar. Geçsinler biraz. Oğlum birbirinizi vurmayın. Gelseniz oğlum siz de. Şşş. Bir dakika. Hı. Siz de çıkın lan, siz hiç çıkmıyorsunuz. Şşş. Şşş. Hadi yallah. Çıkın ya. Şşş, hadi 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 hadi. Helal lan. Ha çıkın ya. Bak. Ona şimdi hep şey yapacaklar. Üstüne çıkacaklar. Yumurtalara bakalım bugün kaç yumurta? İki. Buradan geliyoruz. Aşağıya. A sıfır. Allah Allah. Lan oğlum. Ben siz siz bittiniz. Lan. Oğlum bak. Döverim seni ha. Boks yaparım size. Gelsin gel. Ne oluyor lan? Hı, gelin lan içeri. Ne oldu? Ulan. Neyse. Size ha yem yapacağız. Tamam. Aa su yok. Neyse biz de buğday veririz. Değil mi? Gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Bak horozlar da şimdi birbirini kovalıyor. Gel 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 gel. Gel.
Ya tavuk nerede? Acıkmışsınız. Gel lan sen de. Gel. Biraz da şeyle konuşuyorum. Biraz daha yumurta yemi kattım arkadaşlar. Oğlum. Rahat durun. İzleyin şimdi. İzlediniz mi arkadaşlar, ben görmedim. Diğer tavuklara götürdüm. Gö- gittim ya, yem verdim.
Bakın dışarısı. Hava bulutlu güneşli. Dağlardaki karlar eridi arkadaşlar. Bakın alt taraflar hep eridi de üst taraflarda da yine kar var. Ne yapıyorsun? Bu tavuğumuz arkadaşlar mavi yumurtlayan tavuk. Biz de şunu keseceğiz ama ne zaman? Şu nerede? Neredesin? Şu. Bak bak bak. Burada bu kalacak. Bu da mavici horoz. Hepsinden güzel. Oğlum yemeyin. Neyse. Gelin size biraz ot vereyim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Like atın videolara. Şimdi buradan şunları... Anam. Bunlar şey olmuş. Oy. Gelin lan. Gel. Oğlum nereye gidiyorsunuz orada? Ne var lan orada? Gel. Gel. Al. Alın. Yemediler elimde. Orada yine. Şöyle. Like, like at. Kes sesini. İçerideki tavuğa gidelim, onları da çıkaralım, yem yesinler. Yavaş lan, ben korktum. Ne yapıyorsun? He? Bak geçsene oğlum yanına. Salak. Gel gezin orada. Yok yememişler. Gel gel bak bir sürü yem var lan. Gel. Gel gel. Gel hadi. Kurt musun lan? Lan. Ya, yedin yedin. Bana ne?
Bisikletimiz orada. Tamam ya. Başka da başka. Ben bir şey yapacaktım. Bir şey yapacaktım bugün. Ne yapacaktım ya? Ha, bir de bunu göstereyim arkadaşlar. Bakın bunu ben yaptım. Şöyle normal şunun gibi şey. Kamyon geçti, ondan korktular. Şimdi şunun gibi normal boya fırçası. Ama bunun bakın ucunu yamulttum şöyle. Bunu e, diyelim tavuk yakalayacaksınız, bir yere götüreceksiniz kutuya koymak için. Bunu getiriyorsunuz arkadaşlar. Tavuk burada ya, ayağından hemen çekip ayağını böyle buraya takıyorsunuz. Hemen oradan yakalamış oluyorsunuz. Ben şu an hiç deneyemem. Çok da bağırıyorlar. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.